Bugün bildiğiniz Steal a Brainrot'un çakması olan bir tane oyun oynayacağız ve burada Brainrot'u kaybet veya değiştir isminde bir oyun yapılmış. Ama şu an son zamanlarda çok popüler bir oyun. Takipçiler bana bir sürü bir şey veriyor. Tin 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 sahur mahur aldım ben. Ey evet, takipçiler beni bastılar. Bu oyunda amacımız şu. Bildiğiniz harita Steal a Brainrot'un aynısı hemen hemen. Şurada yine böyle bir şeyler gösteriyor. Mesela sonraki hava durumu otuz yedi dakika sonra falanmış filanmış. Burada yumurtalar var. Bu yumurtalardan çok güzel karakterler gelebiliyor ve bunlardan yine para toplayabiliyoruz. Aynı sistem. Sistemimiz hep aynı. Bak mesela bunları mutasyon geçirtebiliyoruz. Mesela bir mutasyon geçirtelim şuna. Abi videoyu ne zaman yayınlar? Bugün yayınlıyorum. Sizi videoda göstereceğim. Beni video çekerken yakalayanlara hemen gösteririm. Aha, evrim geçirttim. Şu an silver yaptık yani. Değeri arttı, çelik oldu. Oha, Memo ne haber? Memo zengindi. Dün bize bir sürü rebirth attırdı. Şimdi benim yapmam gereken şeyler buradan paralarımızı toplayıp yeni paracıklarla yeni yuvacıklar açmak olacaktır. Ya vereceksen versen de anladık ya. Gökkuşağı karakterim var, anladık ya. Şurayı açabiliriz mesela. Buraya boş bir yuva daha açtım. Şimdi ben aslında nadir bir yumurta açmak istiyorum. Benim isteğim budur. Cehennem yumurtası açsam. Cehennem yumurtası açacağım. Bana hava atıyor ya, ben ona havayı göstereceğim şimdi. Bak bak bak. Bak cehennem yumurtasını açtım. Aa, bana verdi. Orangutini ananisini. Ne diyorsun oğlum? Buraya koyalım. Bir de almış olduğum yumurtayı da koymak istiyorum. Aynen, bunun on dakikası var. Efsanevi çıkacak buradan. Bak epik mepik. Nihat arkadaşım, sen Nihat'ın ekibi geldi buraya ya. Şu anında epikten de istiyorum. Anında mistik. Anında mistik, anında efsanevi. Şimdi mantıken mistik daha değerli bu sunucuda, en azından bu oyunda. Onun için bir tane de hadi epik olan yumurtadan alalım. Bir tane de epik yumurtası alalım. Aldık. Şunu da alıp böyle yerleştirelim. Bunları açıp test etmek istiyorum. Ne kadar değerliler, ne kadar değerli değiller. Of. Of, şurada topladığım parayla ben zaten yeni yuvalar açabiliyorum burada gördüğünüz üzere. Bana sağ olsun takipçiler iki dakikada kastırdı ya. Abi Nihat gelir birazdan, bakkala gitti. <laughs> Sen Nihat'im be. Sapık gibi bu videoyu izliyorsun değil mi? Sen Nihat şu an bu videoyu izlediğini biliyorum. Bak bunları geç dediğimizde de bir Robux veriyor muyuz? Tabii ki veriyoruz. Ama ben bunların kendi zamanlarında çıkmalarını bekleyeceğim. Şimdi premium mağazada neler var? Ben bakmak istiyorum karakterlere. on tane yumurta veriyor böyle değerli şeylerden. Özel yumurta. Hmm, alalım mı? Alalım ya. Alalım. Robux'u biz niye alıyoruz? Videolarda harcamak için alıyoruz. Alalım. Hesap nokta com nokta tr'ye teşekkürler. Hesap nokta com nokta tr'yi seviyoruz. Benim alakasız yerlerde Hesap nokta com nokta tr'yi sevme şeklim. İşte sevgi her yerde kendini gösterir. Siz de aşağıdan açıklama kısmından Hesap nokta com nokta tr'den güzel şeyler alabilirsiniz. on tane yumurta istiyorum. En değerli yumurtalardan. Of of of, özel yumurta hem de. Buraya bir tane yer açalım. Buraya bir tane yer açtım. Şimdi buraya da bir tane yer açalım. Her yere yer açacağım ben bu bölüm. Paralarla da bir dakikada oyunun en iyisi olduk. Yani gerçekten inanılmaz bir speedrun'la oyunun en iyisi olacağız. Evet, bunu buraya koyduk. Açılıyor. Bakalım ne gelecek. Evet, şimdi açalım. Aç bakalım ne gelecek. Evet, efsanevi bir yumurta açtık ve Los Tralaleritos Tralala geldi. Güzel mi değil mi bilmiyoruz açıkçası. Güzel değil herhalde ya, kötü. Yok abi kötü. Başka ne yumurtalarınız var abicim sizin? Yumurta bekleme süresini azaltır. Tabii ki almak istiyoruz. Yani biz yumurtalarımızın hemen şak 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 diye açılmasını istiyoruz yani. Aynen. Bu ne? Günlük burada görevlerimiz varmış. Burada da satabiliyoruz. Ha, topladıklarımız satılıyor da ben bunları satmam ki. Bunlar bayağı değerli benim şu an. Şu an hızlandırdık mesela. Şuradan paraları alalım. Şuraya bunu yerleştirelim. Şimdi bu özel yumurtayı açalım. Bakalım buradan ne gelecek. Git diyelim şöyle. Durun, zıplamayın, bir zıplamayın. Evet bakalım ne gelecek. Açtık. Açtık, hadi güzel bir şey gel hadi be. Ya Allah'ım ya Rabbim. Yine aynı şeyden geldi. Sen de gel. E şimdi bunu açıyoruz. Farklı farklı yumurtalar var. Bunu açalım. Bu yumurtadan umarım güzel bir şey gelir. Aynı şey çıktı harbiden ha. Bır bır patabim değersiz. Yok. Yok abi, efsaneviler kötü benim anladığım kadarıyla. Mistik gibi, hatta Brain God bile değil yani. Mistik kategorisine girer. Şuraya bunu koyalım. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi. Güzel bir şey ver bize. Bizi umutsuzluğa uğratma. Ne geliyor? Oho! Ama bu, bu oyunda değerli değil tabi. Hotspot normalde değerli ama bu oyunda asla değerli değil. Bu kötü. Şurada yeni yuva açalım. Burada da yerleştirme yapalım. Yani ben burada yine en değerli secret'ları, direkt burada secret olarak bir şey yok ama mistikleri diyelim, biriktirmeye çalışıyoruz. Efsanevi mesela gök yumurtası var. Bunlar exclusive. Bunlar ne? Bunlar efsanevi değil ya. Şunu da açalım. Bakalım ne olacak. Evet, bu kutuyu da açıyoruz. Tüm kutuları açtım şu anda. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Ya yine bır bır patabim geldi. Yazıklar olsun, bır bır patabim bır. Ücretsiz ödül. Aha al. İyi yumurta temel. Bir tane de temel iyi yumurta açtık. Kaçalım şöyle, koş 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 koş. Evet, burada bunları buraya koyabiliyoruz herhalde. Bu ne, bir koyalım. Buraya brain rot mu getiriyoruz? Ha, bunları toplayıp çarpıyoruz. Burası sınıf. Burası matematik sınıfı. Tamam, burada işlem yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. İlerleyelim. Bak burada kombinasyon var ha. Büyük kombinasyon yine az kazandırıyor bu arada. Asla güzel değiller yani. Bunlar ne kadar kazandırıyormuş millette? Tin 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 sahır. Al Memo hediye. Al Memo'ya verelim bunu. Memo'ya verdim. Kaiser'den bir Memo'ya hediye. Paramız bir milyon oldu. Buradan sürekli çark döndürüyoruz. Mesela dönen yumurtalar bu. Oo, kırılmış yumurta satın al. Dediğim gibi yumurtaları döndüreceğiz. En değerli yumurtaları bulmaya çalışacağız. Aha ne oluyor? Aha! Bunlar birleşince çelik melik oluyor. Anladım. Aynı şeyler birleşince bak altın oldu mesela. Alalım. Hadi değerli bir şey gelsin. Nadir, secret, macret bir şey ver. Altın. Bunu da alalım. Tüm altınları götürek mi oraya ya? Şuradan bir altın üretek bir sürü. Hadi güzel bir şey ver. Bir altın daha mı? Basit yumurta yok. Oha, eski yumurta. Alalım eski yumurtayı. Döndürüyoruz burayı. Takipçiler etrafımı sardı, bırakmıyorlar. Ha bir altın daha, basit yumurta. İyi yumurta. Hadi güzel bir şey. Daha güzel, böyle daha hoşumuza gidecek bir şeyler ver bize. Neyse biz paracıklarımızı bir toplayalım. yedi dakikaya da zaten diğer efsanevi yumurtamız açılacak. Cehennem yumurtası açalım. Bakalım cehennem yumurtasından ne gelecek. Hadi güzel bir şey. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya Garamanaram iyi mi? Kutsal. İyi. İyi, kutsal en azından. Burada alınacak bir şey varsa o da bır bır patapim değil, şunlardır.
Los Trallaleritos di Sen...
Bunlar kötüler çünkü. Tralala, seni bir alalım.
Los...
Bunları koyalım. Birazdan da o yumurtayı açacağım. Evet evet, hadi hadi. Aynı şey gelecek ya, yok. Bır bır patapim geldi. Tamam, yapacak bir şey yok. Biraz bekleyelim. Yeni yer açacağım şimdi. Şurayı da satın alalım. Evet, hepsini açtık. Üç ses ödülde ne var? Ha, tam eski yumurta. Kırılmış yumurtayı da koyalım, birazdan açılacak zaten. Özel yumurtalardan yüzde iki ihtimalle düğün sandalyesi kırar ker kar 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 geliyormuş ama maalesef bizde o şans olamadı hala. Gelmedi. Yumurta şansı var. Bunları geç. Neler satabiliriz buradan bakalım. Neler satabiliriz? Bunlar iki buçuk K'ya satılıyorlar. Ama şu an öyle bir şey ihtiyacımız yok. Para sıkıntımız yok açıkçası oyunda. Parayla ilgili hiçbir derdimiz olmadan oynuyoruz çok şükür. Bak, para olarak kaçıncı şu anda? yedi yüz iki bin, birinin doksan milyon. Sasuke'nin doksan milyon. Sasuke zengin olmuş. Şurayı açalım. Güzel bir şey gelecek mi? Bakalım. Evet. Bombardino mu geliyor?
Bombo...
Bombombini Guzini leş geldi ya. Bayağı leşinde leş hatta. Şuradan yumurta açalım biz biraz. Burada sürekli bir yumurta döndürme olayı var yani. Yumurtaları döndürüp duruyoruz. Ne gelirse artık. Basit yumurta mesela geldi orada. Eski yumurta alalım. Mesela şey yapabiliriz. Elimizdeki yumurtaları buraya koyarak değerli bir şey olmalarını sağlayabiliriz. Değil mi? Öyle bir şey olur mu? Ama buraya değiştir koy diye bir şey eklememişler ki. Yapamıyoruz. Hadi. Basit yumurta yine. Ne güzel bir şey gelmedi. Yine basit yumurta. Hadi güzel bir şey ver be. Bak, kırılmış yumurta geldi elli binlik. Ha, ben oyunda bir anda kasıldım bu arada. Bu nasıl oldu ya? Ben ne yaptım da bu kadar şey aldım bir anda. kırk iki saniyeye bir tane diğer şeyimiz var. Yumurtamız var, onu açacağız. Evet, bakalım buradan ne gelecek. Evet, Bombardino Crocodilo ama epik ve güzel de değil yani açıkçası.
Bombardiro Crocodilo.
Leş. beş saniyeye gök yumurtası açıyorum, efsanevi. Açalım. Gök yumurtasından altmış yedi gelirse var ya çok güzel olur. Hadi altmış yedi, altmış yedi.
Ballerino Lololo.
Ballerino lollo lo nedir ya? Mesela bu epik ama gök kuşağı olduğu için çok kazandırıyordu. Şimdi ben mesela karakterlerimi alıp götürmek istiyorum. Mesela bu epikti normal, bunu gök kuşağına çevirmişler. Ben açıkçası şunun kazandırmasını isterim. Bu güzel duruyor. Bunu şimdi götürelim. Alalım bunu böyle. İleride matematik işlemi yapan hocanın yanına doğru bir ilerleyelim. Bakalım orada ne yapacak. Bunu alır mısın? Kabul. Sadece numara. Ha, şundan almamız gerekiyor. Buna bir beş yüz Robux hadi bir de buna verelim ya. Oyundaki tüm içerikleri bir tüketelim. Aldık. Tamam, bunu aldık. Bu nasıl kullanılıyor? Bu nasıl kullanılıyor? Numara, bunu açacak biz yani bir yere koyup acaba. Şimdi ben base'e geri döneyim. Koyulmuyor. Oraya koy abi demiş de koyulmuyor yani oradan. Mesela şununla yer değiştirsek. Ha, bu açılacak birazdan, tamam. Biraz bekleyeceğiz. Bir on beş dakikada onu bekleyeceğiz. O zamana kadar paralarımı görüyor musunuz? Manyak. Sasuke'ye geçeceğim. Sasuke neredesin sen? Sasuke'nin bir base'ine bir bakayım ben. Bir de rebirth atma diye bir şey var. Rebirth atınca gidiyor mu yine bizi tüm karakterler? Uyarı, tüm paranız giderse de beyin rotlarınız ve bonuslarınız kalacak. Allah razı olsun. Tamam be, oh, burada en azından karakter gitme oluyor. Beni çok sinir eden bir olaydı. Sasuke'nin şu an base'ine bir ziyarette bulundum. Gökkuşağı işlem yapılıyor, işlem yapılıyor. Bunları işlemlere sokmuş bir de Sasuke. Evet, efsanevi, volkanik, molkanik geçelim. Bak takipçileri trollüyor. <laughs> Takipçilere troll.
Troll. Troll troll. Benim yanıma gelmeye çalışıyorlar, böyle geri dönüyorum falan. <laughs> Bak yine fake attım. Fake. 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 Hadi gelin, hadi gelin. Takipçileri trolleme keyfi. <laughs> Fake. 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 Hadi bakayım. Bir tur daha fake dedim onları. Evet. Fake attım yine. Gel gel. Bir tur daha fakelendiler. <laughs> Çok iyi ya, şu ortadaki platform güzel olmuş. Bak nasıl fake attım, nereye gittiler ama pazara gönderdim. <laughs> Bak yine fake'i çaktım sonunda. Saklanacağım ben ya. Saklan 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 saklan. Saklan. Buraya saklandım, beni bulamazlar. Beni bulamazlar ya, gelme gelme, git git git, takipçilerden kaçıyorum. Saklanmaya çalışıyorum. O bak şuradaki sapık gibi takip ediyor. O etmese kaçacağım. Hadi beni burada bulamazlar. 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 Evet, bulamadılar beni. Beni bulamadılar. Buldular mı? Aa buldu ya. Allah kahretsin. Saklambaç oynuyoruz sanki bir Brainrot oyununda. Abi, takipçilerden saklanma oyunu oynayacağım. Kaç dakikası var bizim o yumurtanın açılmasının? Bir yandan da paracıklarımı ben bir toplayayım. Buraya bir şey koyabilirmişiz. Koyup açalım o zaman. Şunların hepsini ben bir açayım ya. Şu özel yumurtaları. Bunun da sekiz dakikası var. Hadi güzel bir şey gelsin. Yok, bır bır patabim nedir yani? Bır bır patabim diyor bir de, iştahlı iştahlı sanki güzel bir şey gelmiş gibi. Hadi açtık. Güzel bir şey, güzel bir şey. Pipi Kaiser mi? Ne diyor oğlum? Tamam. Bam. Bak takipçilere fake atıp saklanacağım. O zamana kadar da kutumuz açılır herhalde. Hop. Bam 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 bam. Kaç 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 kaç, nasıl kovalıyorlar? Abi bulamayın beni. Ama önümü kesiyorlar ha. Gidin. Git git git, önümü önümü kesme git. Sen Nihat server dolu olduğu için gelemedi ama gelemeyecek bu bölüm. Yapacak bir şey yok. Sen Nihat sapık gibi geldikleri için biraz zor. Takipçiler V S atıyor bizle aynı sunucuda durmak için. Aha. Beni bulamadılar bir an ha. Ya hayır ya. <laughs> Aa, aşağıya düştüm. Çabuk kaçmam lazım benim bir yere. Benim bir yere kaçmam lazım. Nereye gittim? Herkes base'ine ışınlandı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunlar beni bulmadan saklanayım hemen. Çok güzel. Buraya saklandım. Beni buradan bulamazlar. Ya nasıl? Nasıl ya? Nasıl bulabiliyorsun oradan beni? Gizli yer bulduk herhalde az önce. Dünyanın dışına falan çıktım çünkü. Kaç yukarı kaç. Bak önümü kesiyorlar. Bak bak önümü kesiyorlar. Bak bak. Bak şimdi onlara fake attım ya. Hemen geri oraya çıkacağım. Hemen oyunda görünmezlik falan yok mu ya? Buraya geliyorlar sapık gibi şu an tekrardan. üç dakikası var yumurtamızın. Onu aldıktan sonra o matematik işlemi yapan hocanın yanına gideceğim. Bakalım bana ne yapacak? Aa buraya saklanma yeri. Buraya saklanacağım. Abi şu aşağıdaki boşluğa düşseydi çok iyi saklanırmış oraya. Burası. Oo burası da çok iyi. Burası da çok iyi. Burası da çok iyi.
<laughs> Nerede olduğumuz diğerleri bilmiyor değil mi? Bakayım beni arayan var mı şu an? Sıfırlayalım. Sıfırlama attık. Bizim base'in oradalar çoğu kişi. Tekrardan oraya inelim. O zamana kadar da kutumuz açılır herhalde. Bulabilirler mi? Buldu ya. Memo geldi yine ya. Bak diğerleri beni arıyor, gördünüz mü? Orada zıplaşıyorlar. Kaçma abi. <laughs> Kaçacağım. Hemen koş abi. Hemen koş. Hemen koş abi. Hemen koş. Hemen koş. Bu burada bekliyormuş zaten hazırda. Koş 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 koş. Teleport nerede? Aha! Oha, harika saklanma yöntemleri bulacağım ha ben. Gördünüz mü? Nereye saklandım? Hadi bulun. Hadi hadi bulun. Buradan bulurlar mı acaba? Saklandım, bulun. Hızlı ve öfkeli kaçış <laughs> sahnesi. Ya nasıl buldun oradan ya? Ben bunlar beni kovalarken bir anda teleport atacağım. Ben anladım abi ne yapmam gerektiğini. Ha, televizyonun arkasına saklan. Tamam hadi bulamazlar buradan artık. Burayı buldular mı? Şimdi teleport atıp fake atalım. Fake. Şurada duralım. Burayı bulurlar mı? Üstümdeki kişi görmez umarım burayı. Bakalım burada bulamayabilirler. Bak bak bak. Buldu ya. Geliyor yanıma. Tamam sıfırla tekrardan. <laughs> Bak bak. Oralarda her yerde dolaşıyorlar. Kutumuzu açalım. Bakalım ne gelecek kutudan. Kutuyu açtım. Umarım güzel bir şey gelir. Gök kuşaklı mök kuşaklı. O kadar kutu aldık yani.
Twenty-six.
yirmi altı, altmış yedi çocuk. altmış yedi çocuk aldık. altmış yedi çocuğu götürelim şimdi. Gökkuşağı yapacağım onu. Oluyorsa deneyelim. altmış yedi çocuk. Koy bunu buraya. Sadece rainbow'ları buraya koyabilirsin diyor. Tamam bunu geri base'e götürelim şu an. Bunu koyamıyormuşuz çünkü. Abi on iki milyon paramız oldu. Sasuke'ye yaklaştık. Eh minicik yaklaştık. Abi abi saklan abi saklan abi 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 saklan abi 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 saklan abi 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 abi. Aha beni buradan bulamazlar. Beni buradan kimse bulamaz. Beni buradan bulamazlar abi. Çok fena saklandım. Hatta şöyle siyahlık olan yere doğru saklanayım. Hadi bulun. Bir de gökkuşağı nasıl yapılıyor? Gökkuşağı nasıl yapılıyor dedim. Saklandım. Saklandım haritada. Bulun. Kayzer abi bulalım. Bakalım kim bulacak. Ne yapıyorlar acaba? Nerelere gidiyorlar? Tım. Hadi bakalım bulabilecekler mi? Takipçilerle saklambaç oyunu. Evet gelen giden var mı? Yok şu an. Beni kimse bulamayacak. Bak geliyorlar ha, bak bak bak. Bak bak kenarlarda kenarlarda baba ordu gibi geliyorlar ya. Şu gelişlere bak. Ama üstünde yazma şeyi görünüyor ya. Dur o kötü oldu. O kötü oldu abi. Radarı açtı bak buldu. SWAT beni buldu herhalde. SWAT buldu beni. SWAT SWAT ah. SWAT buldu. SWAT oradayken ben de o kaçtım hemen. <laughs> Teleport yapalım. Abi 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 abi. Milletten brainrot çalalım mı abi? Ben milletten brainrot çalacağım ya. Sasuke sende çok güzel şeyler varmış. Sasuke bana versene şunları. Çalayım mı? Aha çaldım. Çaldım. Burbaloni lulli loli çaldım. Herhalde çalmışımdır. Bende mi ki? Aa bende. Harbiden bende. Milletten bir şeyler çalıp koyabiliyorum direkt olarak. <laughs> Gökkuşağı. Abi ben gökkuşağı toplayayım. Çalacağım şimdi gökkuşaklarını. Milletten gökkuşağı çalıp çalıp götüreceğim hemen. Başka neyin var abi senin? Senden bir şey daha çalalım. Burbaloni lolli lolli'ni çaldık zaten. Oo bu da güzel ha. Kan. Ama bunu çalmayacağım.
Gökkuşağı istiyorum ben. Trallila tralla trallila ne ya? Çalalım bunu da. Bunu da çaldım. Ama onun karakteri gitmiyor. Sadece ben çalmış oluyorum.
Trallallero trallallà.
Sadece çalmış oluyorum. Şu gökkuşaklarını alalım, toplayalım. Bunu da alalım.
Orangunini.
Orangutini ne diyorsun oğlum, ne ananızını ne diyor bu ya? altmış yediyi de alalım.
Twenty
Şimdi gidelim. Hatta teleport olalım direkt olarak. Şöyle şunları yerleştireceğiz. Koydurmuyor. Koydurmuyor ya.
Los Trallallerito.
Şöyle yapsak. Sayı brain rot yok mu bende? Nereden öğreneceğim? Ben karakter alınca size de sayı geliyor mu? Bakalım ses geliyor mu onlara? Bana geliyormuş o ses sadece, onlara gitmiyormuş.
Burbalo.
Yapılmıyor işte, koyamıyoruz gökkuşağı ya. Neyse ben geri dönüyorum base'e. Tamam, bunları buraya yerleştirelim. Max verimi aldım bence bu bölüm buradan.
Trallà.
Şunları koyalım. Bana yorumlara yazın ne yapmam gerekiyor.
Orangunito ananasini.
Bana yardım ediniz. Los tralitos las tralala. Evet, on sekiz milyon paramız olmuş zaten maşallah. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki bölümlerde isterseniz bunun devamını çekelim. Size bağlı. Severseniz çekeceğim. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.